Merhabalar, ben Deniz Hastanesi'nden Doktor Hayriye Türkmen Nural, cildiye uzmanıyım. Bugün akne hakkında biraz bilgilendirme yapacağım. Akne, yüz, sırt ve gövdede yer alan yağ bezlerinin fazla çalışması sonucu yağların yağ bezlerinde ve kıl foliküllerinde birikmesiyle oluşan bir hastalıktır. Siyah veya beyaz noktacıklar şeklinde komedon dediğimiz oluşumlar olmaktadır. Ergenlik aknenin başlangıcı olabilmektedir. Tedavimizde çeşitli tedaviler vardır. Lokal tedaviler vardır. Sistemik antibiyotik tedavisi vardır. İzotretinoin tedavisi bulunmaktadır. Lokal tedavilerde de yine kişinin cildine göre, lezyonların durumuna göre, yaşına göre tedavi planlanmaktadır. Orta aknenin 3 formu vardır. Hafif, orta, ağır. Ortada sistemik antibiyotikleri ekleyebilmekteyiz. Bunlar değişik grup tetrasiklin, eritromisin grubu ilaçlar bulunmaktadır. İzotretinoin grubu ilaçlarda da tahlille, tetkikle verilmektedir. Yaklaşık 6 aylık bir tedavi sonrası planlanmaktadır. Bizim önerimiz yüzümüze sebum önleyici, yani yağ önleyici temizleyicilerle temizlenmesi ve doktorumuza başvurduğumuzda doktorumuzun cildimize uygun bir tedaviyi seçmesidir. Kısa olarak cildinizi dermatoloğunuza teslim ediniz diyoruz.